Bu elimdeki laptop bataryası benim eski Packard Bell laptopun bataryası. Hemen hemen bu bataryayı hiç kullanmadım. O zamanlar hep fişte taktığımız için, laptopu fişte kullandığımız için bataryayı sökmek, bataryayı üzerinde takılı tutmak pek mantıklı gelmiyordu. Ama laptop eskidi, batarya da hiç kullanılmadığı için, hemen hemen hiç kullanılmadığı için sıfır gibi duruyor. Ama tabii şarj olmuyor. Büyük ihtimalle beklemekten de pilleri gitmiştir. Batarya, laptop zaten hurdaya çıktığından bu pilleri de, bu bataryayı da söküp pilleri değerlendirmeye çalışalım bakalım muvaffak olabilecek miyiz? Şöyle bir ince ince deneyelim. Yalnız bu işlemleri yaparken, bataryalarla uğraşırken çok dikkatli olmalısınız. Gerçekten tehlikelilerdir. Lityum piller havayla temas ettiğinde, üzerini parçaladığınızda oksijenle temasta alev almaya müsait elementler. O yüzden dikkatli olmak lazım. Kaba kuvveti de belli bir kontrolde kullanın. Birazcık farklı bir kimyasal kullanacağım. Biraz yapışkan var gibi. Bu yapışkanları almak için, etkisini azaltmak için.
Sony pillermiş bunlar. Türkçeleştirelim. iki bin yüz miliamperlik. Şarjı bin miliampermiş. Standartta dört yüz yirmi miliamperle deşarj olabiliyormuş. Dediğim gibi güç tüketimi anlık verdiği miliamper düşük. Evet, bu G yedi bu. Evet. Benim daha önceki pilim G beş iki bin iki yüz miliampermiş. Bu G yedi iki bin dört yüz miliamper. Bunlar daha iyi. Bakalım gerçekten iki bin dört yüzü kalacak mı? Burada yazan da dört bin sekiz yüz. Evet. iki bin dört yüz, dört bin sekiz yüz. İki tane paraleldi. Evet. Buradan da aynı sonuca ulaşıyoruz. İngilizce görmek isteyenler için de orijinal diline döndürelim. üç voltta kendini kesiyormuş. Bu daha yeni bir model herhalde. Bizdekiler iki bin dört yüz miliamperlik Sony'nin pilleri. Direkt bu pillerle başka tasarımlar da yapacağım. Videoyu bu kadar tutacağım, fazla uzamasın. Önemli olan konuyu anlatabilmekti. Elimizdeki eski laptop bataryalarından çıkan pilleri değerlendirebilmekti. Bendekilerin hepsi de çalışır görünüyor. Şarj oluyorlar. Ama dediğim gibi bunları çok kullanmamıştım ben zaten. Hemen hemen hiç kullanılmamıştı. Sadece bekliyorlardı. Beklemeyle bozulmuş da olabilirler. Lityum pillerin böyle bir özelliği var. Gerçi bütün pillerde var bu durum.
Bekledikleri için şarj olmaz diye düşünüyordum ama görünen şarj oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni takip etmeyi unutmayın. Fabrika değeri deşarj olarak dört yüz miliamper gösterdiği için ben de yaklaşık on ohmluk bir direnç bağladım. üç yüz altmış miliamper çekiyorum. Bu şekilde gücünü bir hesaplayalım bakalım. dört yüz miliamperde iki bin miliamper saat değer verdi. Bu on sekiz altı yüz elli pil şarj istasyonunun güzel yanı, aynı anda adaptörünüzün gücü yetmiyorsa aynı anda iki tane, üç tane, dört tane de adaptörü bağlayabilirsiniz.